Yapabilirsin kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir çizim videosu çektim. Dynamıke çizdik bugün. Brawl Stars'ta DYNAMIKE karakteri. Şöyle görüyorsunuz. Siz de şimdi bunu çizmek istiyorsanız biliyorsunuz evde vakit geçmiyor artık yani. Sıkıcı geçiyor. Siz de böyle bunları çizerek eğlenebilirsiniz benim kanalımda. Ben bugün bunu çizdim. Siz de bunu çizerek evde zamanınızı geçirebilirsiniz. O zaman şimdi bunun çizimine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çizimimize geçtik. Şöyle Dynamike'ımızı çizmeye başlayalım. İlk öncelikle şöyle şapkasından başlayacağız. Şöyle çiziyoruz. Şimdi şöyle şapkasını yukarı doğru kaldırıyoruz. Diğer taraftan da aynısını sağda da uyguluyoruz. Şöyle iki taraftan yapıyoruz. Şimdi bu ikisini birleştireceğiz. Gördüğünüz gibi birleştirdik şöyle ikisini de. Şimdi üstte bir yuvarlak yapacağız. Yuvarlağı olduğu kadar düzgün yapmaya çalışalım. Evet. Şimdi içeri bir tane daha yuvarlak yaptık. Bu şapkasındaki fener olacak DYNAMIKE karakterimizin. Şimdi şuradan şuraya bir çizgi koyacağız. Gördüğünüz gibi sanki buradan geçiyormuş gibi ve buradan da geçireceğiz. Şöyle yaptık. Şimdi şuradan bir çizgi indiriyoruz. Buradan da bir çizgi indiriyoruz. Şimdi aynısını burada da uyguluyoruz. Görüyorsunuz. Şöyle şunu üste doğru kapatıyoruz. Şöyle gördünüz. Şunu da şöyle yapıyoruz. Şimdi yuvarlak gözlerini yapacağız arkadaşlar. Şöyle aynı şekilde benzerini buraya da yapmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi iki gözü de oluşturduk. Karakterimiz şekillenmeye başlıyor zaten. Göz bebeklerini oval bir şekilde. Burayı da aynı şekilde. Şimdi bunun içine tamamıyla boyuyoruz. Siyah. Aynı şekilde diğerinde. Böyle hemen aynen boyadık. Şimdi şuraya bir nokta koyuyoruz. Şimdi bu noktadan böyle yapıyoruz. Burasını da şöyle yapıyoruz. Aynı şekilde. Ve buraya da bir çizgi.
Burnunu şekillendirdik biraz. Bu burnuydu. Şimdi de böyle bir ağız çizeceğiz. Böyle Dynamike'ın böyle bir dişi var. Onu çizdik. Dilini de çizdik. Şimdi bu geriye kalan kısmı full siyah boyuyoruz. Siyah boyadık. İler çiziyoruz. Bu şekilde buradan da çizip aynısını yapıyoruz. Ve yukarı doğru şapkasına doğru birleştiriyoruz. Aynı şekilde bunu da. Şimdi aşağı doğru ilerleyeceğiz. Bunu da yapıyoruz. Şimdi sakallarını yapacağız Dynamike'ın. Bunu böyle yapıyoruz. Aynı şekilde sağ tarafta da bunu yapıyoruz. Görüyorsunuz. Aynı uygulamaları iki tarafta da uyguluyoruz. Böyle getiriyoruz. Buradan da buraya. Gördüğünüz gibi yüzünü oluşturduk. Neredeyse. Şimdi kulakları kaldı. Şöyle açıyoruz. Aynı şekilde buradan da şöyle kulaklarını da yaptık. Ve iki çizgi de atıyoruz. Şimdi de artık vücudunu yapmaya geçeceğiz. Karakterin. Evet, şimdi şurayı birleştiriyoruz. Şuradan çizgi atıyoruz.
Yaptık. Yani gömleğinin böyle bir parçasını çizeceğiz. Önce şu çizgiyi yapıyoruz. Sonra bunun içini siyah boyayıp diğer çizgimizi yapacağız. Onu da şuradan başlatıp böyle yapıyoruz. Sonra tekrar diğeri gibi yana yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Sonra da boyayalım. Gördüğünüz gibi gömleğini de yaptık. Şimdi şöyle bir şey yaptık. Ayaklarındayız. Ayağını uzatıyoruz. Aynı şekilde burada da uzattık. Şimdi şöyle şuraya kadar götürüyoruz. Aynısını sağda da yapıyoruz. Şöyle. Aynı şekilde iki taraftan yukarı kaldırdık. Şimdi görüyorsunuz böyle yaptık. Burada da aynı şekilde bunu yapıyoruz. Şimdi buradan ayaklarımızı birleştireceğiz. Biraz da böyle dışarıdan alarak. Şöyle. Aynen dışarıdan alaraktan yaptık. Tek kollarına yani eline falan geçeceğiz. Bir de eline dinamiklerini tutturacağız. Parmaklarını yapıyoruz. Dinamiti tutacağı için. Aynı şekilde burada da aynısını uyguluyoruz. Şuradan yapıp yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve şuradan şöyle yapıyoruz. Şurada şöyle evet yaptık. Aşağı doğru getiriyoruz. Aşağıdan çıkıyormuş gibi çizgiyi yapıyoruz. Zaten bu dinamitlerini çiziyoruz şu an şu. Eline tutturduğumuz. Gördüğünüz gibi. Buradan birleştiriyoruz. Şimdi diğer önce bir dinamiti bitirip diğer parmaklarını yapacağız. Çizgimizi çekiyoruz.
Şöyle. Aynı şekilde buradan da sonra üstten birleştiriyoruz. Aynısını burada da uyguluyoruz tabii ki. Önce şöyle bir çizgi. Sonra yukarı doğru. Aynı şekilde bunu da yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve şuradan birleştireceğiz. Şimdi bunu üç boyutlu gibi göstermek için şöyle arkasını da birleştiriyoruz şöyle. Aynısını burada da yapacağız. Şöyle yapıyoruz. Şuraya doğru birleştiriyoruz. Ve dinamiklerimizi de yaptık. Şimdi onu tutan parmaklarını yapacağız şöyle. Tutuyormuş gibi olacak. Şuraya yapacağız ilk. Şöyle mesela birinci parmağını koyduk. İkinci parmağını da şöyle koyduk. Ve üçüncü parmağı. Aynısını burada da uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit bir şekilde oluyor. Böyle parmakları tutuyoruz. Şimdi avuç içine elini tamamlayacağız. Böyle. Aynısını burada da uyguluyoruz. Buradan vücuduna bağlayacağız. Çizgimizi. Gördüğünüz gibi kolunu oluşturduk. Aynı şekilde buradan da eline bağladık. Şöyle. Buradan bir çizgimizi atıyoruz. Şöyle. Aynı şekilde buradan. Ve şimdi arkasında şuralara arkasında olan dinamiklerini taşıdığı yeri yapacağız. İki tane çizgi yanlara attık. Şimdi sanki böyle arkasında varmış gibi şuradan kafasına bağlıyoruz. Aynı şekilde buradan da böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle karakterimiz oluştu. Şöyle görün. Boyadım aynı zamanda. Siz de bunu boyayarak yapabilirsiniz. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olarak diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Bu videomuz da böyleydi. Görüşmek üzere.